Hareket var şu anda. Güzel. Hiç böyle görmemiştik pazar yeri, çok güzel. Benim şu an aracım yok. Araç bakıyorum şu anda. Ee, hangi model olursa olsun fark etmiyor. Bütçemiz bin beş yüze kadar var. bin beş yüz civarında araçlara bakıyorum. Yani üç yüzden bin beş yüze kadar. Piyasa durumu şu anda güzel. Bir hareket oldu. Bundan bir ay öncesinde çok durgundu ama şu anda iyi.
Ben araç satışı yapmak için geldim. Yok, herkes sorup gidiyor yani, o alıcı yok. İki haftadır buradayım, daha yeni. Kış ayı biraz daha araç fiyatları düştüğü için biraz daha olumlu.
Bugün e, iyi gördük ya. Geçen de geldiydik, burada sinek avlıyordu galericiler. Ama bu anda bizim arkadaş da bir alıcı konumunda geldik biz buraya. Bakıyoruz, inceliyoruz. Bir iki tane güzel araba var. Onun haricinde hep eski model arabalar var. İnşallah iyi olur. Bunlar e, üç yüzden başlıyor. Yani üç milyona kadar araba var burada. Bütçesi yani orta halli insanların alacağı araba var burada şu anda. Üst limit yok. Orta halli insanların alacağı bir limitte araçlar var. Şu anda alınabilir çünkü yılbaşı geliyor. Yılbaşından sonra e, bu fiyatların muhtemelen yükseleceği, yani araç fiyatlarının da yükseleceğini biliyoruz. Bundan dolayı şu anda alım yapılmasında fayda var. Bundan dolayı bu kalabalık var biraz. Biraz da havanın güzel olması da buna bir etki.
Şimdi millet diyor ki illa düşmüştür veya da yılbaşından sonra yükselecek şeyle ne düşürürsem ne alabilirsem veyahut da ne satabilirsem gibisine şu an o fikirdeyiz.
Vallahi çok alıcı yok ki. Hep araç sahipleri var gibi. Vallahi ben de bir araç bakıyorum ama birazcık yüksek model otomatik. Geziyorum.
Ya anladım. Bütçe fiyat farkı var mı?
Vallahi biz altı yüz altı yüz elli bin civarında ama fiyatlar çok pahalı değil. Uygun gibi gözüküyor. Eğer temiz bütçemize göre bir şey bulabilirsek alacağız. Camlarındaki şeylere bakarsak fiyatlar çok abartılı değil bence.
Buna iki yüz seksen lira diyorlar.
Siz ne teklif ettiniz? Edeceğiniz da.
Ya piyasaya bakarak bize yüksek geliyor ama bakıyoruz tabii, araştırıyoruz.
Sizin kafanızdaki fiyat ne abi?
Ya bizim paramız iki yüz elli bine kadar var. Valla halkın şeyine bakarsan genel olarak zam var diyorlar. Onun için ama şöyle de bakıyorsun hiçbir satışımız yok.
iki bin yirmi beşe giriyoruz. Yeni arabalar çıkacak. Yeni iki bin dörtte yeni arabalar satılmadı. Yani gidişat pek iyi değil. Bilmiyorum nasıl olacak, ne olacak. Boş kalabalık. Ben şimdi sabah erkenden geldim. Hiçbir pazarlığa rast gelmedim. <laughs> Herkes geliyor pazara. Yani hiçbir pazarlığa rast gelmedik yani. Ben dört yüz liraya araba aldım. üç yüz elli diyorum, kimse bakmıyor bile. Vatandaş biraz kış ayı da pek de girmeyi istemiyor. iki bin yirmi beşte ne olacak onu kimse bilmiyor. O yüzden böyle ortalık gidiyor bakalım. Şimdiye kadar bir pazarlığa rast gelmedik.
Bir iki hafta önceye göre yani güzel. Yani ha- hareketlilik var.
Kal- Kalabalık var.
Kalabalık var, pek satış yok.
Niye fiyat soran oluyor mu?
Yani fiyat soran oluyor. Pazardan alırım diyor mesela il dışına gideceğime. beş on lira yüksek olur diyor ama bu hafta yani pek şey yok. Satış yok yani. Kalabalık çok. Her, herkes araba getirmiş yani.